Mahmud Sami Ramazan Kuddüs'ü buyurur, istikamet sahibi. Cenab-ı Hak festakim kemâ ümirte buyuruyor. Dağ gibi müstakim olur. Çünkü dağın dört alameti vardır. O mümine bu dört alamet olacak benzeri. Dağ sıcaktan erimez, soğuktan donmaz, rüzgardan devrilmez, sel alıp götürmez. İşte Kur'an-ı Kerim'de muhtelif misaller veriyor Cenab-ı Hak. Firavun'un zulmettiği sihirbazları bildiriyor. Tehdit ediyor. Ya geriye dönün diyor, Müslüman olmaktan bu tarafa gelin diyor. Benim Tanrımı kabul edin diyor. Yahut da size azabın en çetinini tattıracağım diyor. Onlar da diyorlar ki biz bu kadar açık bir iman gördükten sonra, bir bir şeye şahit olduktan sonra Allah'ın azametine biz dönmeyiz diyorlar. Senin yapacağın bize zarar, işkence dünyaya aittir diyorlar. Biz nasıl olsa Rabbimize döndürüleceğiz diyorlar. Kesin kollar, bacaklar dünyaya ait diyorlar. Tabii Firavun büyük bir zulme başlıyor. Kolları, bacakları çapraz kestiriyor. Hurma dallarını astırıyor o şekilde. Onlar da Rabbena efri aleyna sabren ve teveffena müslimin diyor. Ya Rabbi üzerimize bir sabır dök. Şu Firavun'a bir imanımıza fire verdirecek bir taviz vermeyelim. İşte sıcaktan erimez, soğuktan donmaz, rüzgardan devrilmez, sel alıp götürmez. Bunun misalleri çok Kur'an-ı Kerim'de. Demek ki bir mümin imanından fire vermeyecek. Bir taviz vermeyecek. Yine Mahmud Sami Efendi buyuruyor, şefkatli bir babaya isyan eden evladı mecnun derler, deli derler. Merhametlilerin merhamet, merhametlisi olan en merhametli Cenab-ı Hakk'ın emirlerine muhalefet eden kişi ise ne söylense azdır. Pederimiz Musa Efendi, çok kimseler zannederler ki manen terakki etmek yalnız fazla ibadettedir. Hayır, hakiki terakki Cenab-ı Hakk'ın huzuru ilahiyesinde olduğunu bilerek sünnet-i seniyye istikametinde hayatını tanzim etmekle olur. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinden Şems diyor Kuddüs Sırrı bana bir tek şey öğretti. Dünyada bir tek mümin üşüyorsa sen ısınma hakkına sahip değilsin Celaleddin dedi. Ben de biliyorum yeryüzünde üşüyen müminler var, artık ben ısınamıyorum.
Nasıl bir merhamet ufku? Cenab-ı Hak Rahman ve Rahim, Efendimiz Rauf ve Rahim, kulunda merhamet tevzi etmesi lazım demek ki. Bu da bir imtihan olarak düşünecek. Yine Mevlana Hazretleri, gülün dikene katlanması onu güzel kokulu yaptı. Gülün dikene katlanması, yani güle bak, çiçeklerin şahı, sapına bak, dikenler var. İşte İkra bismi rabbikellezî halak, yaratan Rabbinin adıyla oku. Velhâsıl ızdıraplar, gayretler, fedakârlıklar neticesinde manevi terfiler nasip olur. Yine Mevlana Hazretleri namazdaki lezzet, huşu, heyecan, vecdi şöyle ifade eder. Öyle bir abdest al ki o abdest hiç bozulmasın. Yani daima ilahi huzurda olduğunun farkında ol. Öyle bir namaz kıl ki hiç bitmesin. Yani namazın bir miraç olsun. Namaz miraçtır be Resulullah Efendimiz. Aşağı beş vakit namaz yetmiş, beş yüz bin vakit ister. Gerçek aşık vuslatın bitmesini hiç ister mi? Yani Mehmet Akif bir vecd bin secde der varsa taşım buyuruyor. Burada tabii bir vecd ile bin secde edecek başlar Mevlana onu ifade ediyor. Yani manevi heyecan ibadetin zevkini bir aşk haline getirir. Yine Mevlana buyuruyor ki, ne kadar zengin olursan ol ancak yiyebileceğin kadar yersin. Denize testiyi daldırsan alabileceği kadar su alır, gerisi kalır. İşte insanın en büyük zaaflarından biri hasettir, ihtirastır. Bunlar sahibini harap eder. Doymamak. Ancak toprak doyuruyor. Yine Mevlana Hazretleri buyuruyor. Cenab-ı Hak vel müstağfirine bil eshar buyuruyor. Seherlere davet ediyor. Ve o seherlere hazırlanabilme. Yine Mevlana buyuruyor, bir seher benden ilham kesildi. Yani bir tulat, bir sunat kalbime doğmadı. Anladım ki vücuduma şüpheli birkaç lokma girdi. Bilgi de hikmet de helal lokmadan doğar, aşk da merhamet de helal lokmanın mahsulüdür. Eğer bir lokmadan gaflet meydana geliyorsa bil ki o lokma şüpheli veya haramdır. Yani insan kendine bir tadat etmeli. Yine buyuruyor, insan bir ormana benzer, insanın içi. Nasıl ki ormanda binlerce domuz, kurt ve güzel temiz hayvan varsa insanda her türlü güzellik ve çirkinlik vardır. Feelhama fucura ve takvaha. Suyun yüzlerce kerem ve ihtişam vardır ki kirleri kabul eder ve kirleri temizler. İşte bir mümin de öyle olacak. İşte Mevlana gel gel neysen de gel diyor. Yani gel burada temizlen diyor. Demek ki bir müminin gönlü dergâh haline gelecek. Muhatabı o dergâhta huzur bulacak.
Kalbi ve hali bir olmayan kimsenin yüz dili bile olsa o yine dilsiz sayılır. En güzel ifade gözlerde ve simadadır. Kederli ve sevinçli insan simasından belli olur. Demek ki diliyle simasının bir uyum sağlaması lazım, tesir olabilmesi için. İyi dostu olanın aynaya ihtiyacı yoktur buyuruyor Mevlana. İnsan daima karakter ve şahsiyete hayrandır. Hayran olduğunu takip eder, onunla hallenir. Yine Mevlana, kim demiş gül dikeni himayesinde yaşar? Dikenin itibarı ancak gül sayesindedir. Hiç kimse gülü alıp sapını vazoya koymaz. Yani sapını koyması gülün sebebiyledir. Demek ki dikene tahammül sayesinde gül dikenle tezkiye olur. Tezkiye ise nedir? Sabırdır. İptilalara karşı mukavemettir. Yine hayvanlar nasıl kabiliyetle değer kazanır? İnsan da aklını ve kalbini sünnet-i seniyye, Kur'an muhtevasını kullanmasıyla değer kazanır. Yine Mevlana buyur: ey menfaat uğruna iman cevherini zayi eden, dünyevi menfaatlere kendisini rağm edip iman cevherini ziyan eden kimse, ey bir arpayı bir hazineye satan zavallı. Dünya bir arpa, hazinede sonsuz alem. Ey bir arpayı bir hazineye satan zavallı. Yani ahiretini feda eden kişi, Nemrut gönlünü İbrahim'e kaptırmadı ama canını bir sivrisineğe teslim etti. İnanç azlığından, yani akide bozukluğundan meydana gelen derde acımak gerekir. En çok acınacak onlardır. Çünkü onun o derdin dermanı yoktur. Yani ahmaklık damlayı deryaya tercih etme. Dünyayı hedef alıp ahireti unutma. Nice balık vardı ki su içinde her şeyden eminken, her türlü yiyeceği varken boğazının hırsı yüzünden oltaya takılmıştır. Yarım bir solucana, oltanın ucundaki yarım bir solucana hayran olmuştur. İşte dünyanın hali ahiret karşısında. Yine buyuruyor, içindeki kiri su değil ancak gözyaşı temizler. Yine bu da çok güzel bir misal. Nuh'un gemisi varken yüzmeyi bırak diyor. Sana bir Allah hak dini gönderdi. Başka yol arama. Nuh'un gemisi varken yüzmeyi bırak. O dördüncü oğlu girmedi, ben dağa çıkarım dedi, kahroldu gitti. Yani felsefelerin çıkmaz sokakları için kendini helak etme. Kur'an istikametine gir, selamet bul. Yine buyuruluyor, karanlık ne kadar zifiri ve güçlü olursa olsun bir kibriti çakmayı bile bilmek o karanlığı aydınlatır.
Ancak yolunu bir hak, bir Kuran ve sünnetle, bir kibrit çakmakla, bir ayetle senin bütün ufkun açılır. Tabii kalbini ne kadar işletebilirsin. Diğer bir ifadesi, yer gökyüzüyle düşmanlığa kalkarsa çoraklaşır, ölür gider. Yani insan kime ihtiyaç olduğunu iyi bilmeli. Ondan yardım talep etmeli. Kadere teslim olursan selamet bulursun. Bu da çok mühim, kadere teslim olursan. Zira ayette bunu sizin için daha hayırlı olduğu halde bir şeyi sevmemeniz mümkündür. Sizin için daha kötü olduğu halde bir şeyi sevmeniz de mümkündür. Allah bilir, siz bilemezsiniz. En mühim burada teslimiyet. Gayb Allah'a ait. İnsanlarla dost ol. Ehli imanla. Çünkü kervan ne kadar kalabalık ve halkı çok olursa yol kesenlerin beli o kadar kırılır. Yani ne kadar salihler içinde bulunursan o salihlerden sana inikas gelir. Bu da mühim bir şey. Yusuf aleyhisselam kardeşler kıskandılar, onu şeye attılar. Kuyuya attılar. Bir kervan geçerken su almak için kuyuya kovayı daldırdı. Yusuf da o kovanın içine girdi. Kuyudan çıktı. Fakat o kervan sahipleri aman bir şey bulduk düşünmediler. Bu kuyuya bir doğum evi değil kuyu. Bu çocuk burada nasıl girdi, nasıl yaşıyor, onu hiç düşünmedi. Nereden geldi, kimsenin düş- hemen onu alıp satmaya kalktılar. İşte Mevlana diyor ki, dünyaya dalanların da durum böyledir diyor. Şöyle bir misal veriyor. Dünyaya gönül verenler tıpkı gölge avlayan avcıya benzerler. Gölge nasıl olur da onların malı olabilir? Nitekim budalanın biri kuşun gölgesine sımsıkı yakalamak istedi ama dalın üzerinde kuş bile buna şaştı kaldı. Bu kadar ilahi azameti ilahiye, bu kadar saadet yolu varken o saadet yolunu bir tarafı itiyor, nefsinin arzusu istikametinde perişan olup gidiyor. Yani bu kadar ilahi azamet tecelli karşısında dünyaya aldananların hali. Yine buyuruyor Mevlana, kargalar ötmeye başlayınca bülbüller susar. Demek ki kaba ve, ve bet ifadeler ruhları rencide eder. Onun Cenab-ı Hak kavlen beliga buyuruyor, belagatlı insan. Kavlen sedida buyuruyor. Kavlen leyyina buyuruyor. Kavlen meysura buyuruyor. Cenab-ı Hak bize bir konuşma talimi veriyor. Bet sesten kurtulma ve karşısındakinin tesirimizi arttırabilme. Yine Mevlana buyuruyor, körler çarşısında ayna satma.
Sağırlar çarşısında da gazel atma. Körler çarşısında ayna satma. Sağırlar çarşısında da gazel atma. Yani kime ifadede bulunduğuna dikkat et. Kime nasıl hitap ettiğini de bil. Yine buyuruyor, hiç buğday ektiğinde arpa bittiğini gördün mü? Yani insan ancak gayretinin ve emeğinin karşılığını bulur. İyi ağaçtan talihli dal çıkar. Eğer anne baba iyi ise, salih saliha ise oradan talihli dal çıkar, salih ve saliha evlatlar gelir. Hocanın keyfiyeti talebenin inkişafına veya zayıf kalmasına sebep olur. Bu da güzel. Kuzgun yani karga bağda kuzgunca bağırır, kargaca bağırır ama bülbül kuzgun bağırıyor diye güzel sesini keser mi hiç? Yani hak yolundakiler tebliğ etmekte devam ederler. İstediği kadar şirretler, Allah düşmanları şirretliğini yapsınlar. Onlar ise emri bil maruf ile yaşayarak emri bil maruf ve nehy anil münkerde bulunmaya devam ederler. İnsana aradığı şeye bakılarak değer verilir. Yani temayüller o insanın aynasıdır. Hal ile öğüt veren, söz ile öğüt verenden iyidir. Yani hal ile öğüt veren enerji tevzi eder. Numune olur. Gündüz gibi ışık saçmak istiyorsan geceye benzer nefsini yakmalısın. Fe'lama fucuraha ve takvaha. Yine buyuruyor, kalemin rüzgardan, kağıdın sudan olursa ne yazarsan derhal yok olur gider. Yani boş şeyler ömrünü ziyan etmek manevi bir helâkin eşiğinde olmaktır. Kalemin rüzgardan, kağıdın sudan olursa ne yazarsan derhal kaybolur gider. Gaflet yani. Belaların çoğu peygamberlere gelir. Çünkü ham adamları yola getirmek zaten beladır buyuruyor. Yani en büyük musibetlerin başında ahmağı terbiye etmektir. Bu kadar ilahi azamet karşısında kalbi ama oluyor. Allah'ın imtihan tuzağı dünya malıdır. Dünya malı bizi serhoş eder, aldatır. Dünyaya gönül verenlerin can gözü bu yüzden kördür. Çünkü onlar balçıktaki acı tuzlu su içerler. Dünyada kör olanın, tabii kalbi kör olanı, ahirette de kör olan neşredeceğini Cenab-ı Hak bildiriyor. Yine buyuruyor, sen anılması, bahsedilmesi güzel olan bir söz ol. Çünkü insan kendi hakkında söylenen güzel sözlerden ibarettir. Yani gerçek saadet arkamızda hoş bir seda bırakabilmek, o şekilde yolculuğumuza devam edebilmek.